Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda kararmış, sararmış fayans derz araları kolay bir yöntemle nasıl temizleriz? Bu videomda bunu göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bayağı bir karardı, sarardı. Şimdi bu kararmış, sararmış yerlerin daha kolay çıkması için bir kettle su ısıtacağım. Suyumuzu dolduralım. Yeterlidir. Altını açıyorum. Bu arada arkadaşlar Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Rabbim dualarınızı, tuttuğunuz oruçları kabul etsin inşallah arkadaşlar. Su ısındı. Altını kapatıyorum. Isınan suyu bir bidona boşaltacağım. Kettle'ı götürmeyeceğim oraya. Şimdi arkadaşlar ısıttığımız suyumuzu sararmış, kararmış bölgelere döküyoruz. Güzelce yumuşamasını sağlıyoruz. Daha sonra çamaşır tozunu sararan bölgelere göz kararı şöyle serpiştiriyoruz. Biraz bekliyoruz bu şekilde. Bir süre bekledikten sonra sadece şöyle bir süngerle sararan bölgeleri bu şekilde temizliyoruz. Hiç bastırmadan kolayca da tertemiz oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bembeyaz oluyor. Öyle fazla bir güce de gerek yok. Üzerine şöyle hafifçe süngerle temizlediğiniz zaman tertemiz oluyor. Gördüğünüz gibi bembeyaz oldu. Şimdi temizlediğimiz yere tekrar bir sıcak su dökeceğim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar pırıl pırıl oldu.
Burası da gördüğünüz gibi karardı arkadaşlar. Kararmış yerler. Böyle kararmış yerlere de aynı şekilde ısıttığımız suyu siyahlaşmış, kararmış yerlere döküyoruz. Güzelce yumuşamasını sağlıyoruz. Suyu döktükten sonra biraz bekliyoruz. Daha sonra aynı şekilde çamaşır tozunu şöyle aralara serpiştiriyoruz. Çok fazla değil. Çok az serpiştirseniz yeterlidir. Çamaşır tozunu serpiştirdikten sonra yine biraz bekliyoruz arkadaşlar. Biraz bekledikten sonra aynı şekilde süngerle hiç bastırmadan şu şekilde temizliyoruz. Gördüğünüz gibi tertemiz oluyor. Güzelce temizledikten sonra sıcak suyumuzu tekrar temizlediğimiz bölgelere döküyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar tertemiz oluyor. Şuralarında derzi kalkmış. Yeni derz atacağım. İleriki zamanlarda yenileyeceğim derzini. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.